Cihangir abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyisiniz?
Teşekkür ederim efendim. Siz nasılsınız?
İyiyim, sağ olun.
Cihangir abi sevenlerin artıyor senin.
Ee, <laughs> sevenlerim var. Tabii sevenlerime buradan saygılarımızı, sevgilerimizi gönderiyoruz. Ee, bizim de tıbbi konular vardı. Konuyu uzattık bayağı gibi gözüküyor ama e, dünyaca yararı faydası büyük hacılara, tüm dünyaya. O yüzden ben konuyu uzatmam yoksa. Konuyu kısa tutarım, kısa keserim, parasını öderim, çıkar giderim ama e, tüm dünya konuyu uzatma taraftarı bir zamanlar e, yine istedikleri oldu. Benim de istediğim oldu. Benim için fark etmiyor.
Yani konuyu kısadan keserim diyorsun. Uzatmanın bir anlamı yok.
Öyle.
Bu hamsi hamsi diyor abi.
Ki
Ne bu balık mevzusu? Cihangir abi?
vallahi balık mevzusu hamsi Danimarka'dır benim bildiğim, yani Malezya'ya kadar e, hamsidir zaten. Kızıldeniz hamsidir. Ben hamsiyi kolay kolay dünyada ben vermem ama almam da. Ama hamsi ihtiyaçtır yani balıktan anlayan için diyorum.
Olması gerekiyor yani.
Belli bir zaman sonra hamsi tükenir zaten. Ben hamsiye karşıyım zaten.
Nasıl yani karşısına abi?
Ya hamsi olmasa daha iyi. Palamutçuyuz biz.
Ha, palamutçusunuz.
Tüm dünya palamut seviyor. Biz de palamutçuyuz. Ben hamsi taraftarı değilim yani. Palamutun yanında hamsi saçmalık, başka bir şey değil. Ufak balık çünkü.
Ufak balık. Ama vitamin daha çok abi onda.
Vitamini vitamini olma, delilik, başka bir şey değil.
Hmm.
Ama varken de yenilsin, içilsin, yenilsin. Konu yok yani. Yoksa ben paramı tamamını ortaya koyup da ben hamsiye bağlamam. Tüm dünya biliyor. Cihangir Göktaş kaçınır değil, geri durur.
Evet.
Çünkü taviz vermem.
Evet.
Yeri geldi mi de adam öldürtürüm. Ben e, acımam kimseye. Ben korkutayım, ürküteyim diye değil. Şimdi onlar öldürttürebiliyor, biz de öldürttürebiliyoruz. Hamsi denilen ülkeye yedirtirilip içirilirken e, bu işin tuvaleti var, kanalizasyonu var, iyileyici ız vermesi var, inceltmesi, kalınlaştırması, renk serisi, iplik serisine kadar uzanıyor konu. Ben de fişekler attı mı ben öldürttürürüm insanı. Hamsi yenilsin, ben yenilmesin demiyorum ama
Ona karşı değiliz yani.
O ülke, ülke yarar A B C vitaminidir, palamuttur yani.
Ama palamut daha iyi.
İçi dışı inorganik, organik, multidir. Yararlanırsın, faydalanırsın, üretirsin. Hamsi e, bir yerden sonra kendisi organik zaten.
Evet.
Organla organiği ben bir tutmam ama e, hastane tıp olayında organ in olayı, is olayı dediğimiz Swedish'e geliyor. Ben kolay kolay taviz vermem, verdirtmem de bu konulardan da uzağım ama süt fabrikalarına bizim anlaşmamıza göre işte yüzde yetmiş verdiler. Sonra ben yüzde elliye kırdım. Yüzde yüzü bana geçti. Ben onlara geçmiş oldum ama e, bayağı bir teferruatlı konuydu. Şimdi anlaşma seksenlerden beri, doksanlardan beri sağlandı. seksen beşlerden beri. Ben karışmıyorum. Yoksa ben öldürttürüyordum yani. Dünyada biliyor ve işte iz bırakmadan da hala da olay inceleme inceler yani. İncelesin. Ben de paşalarıyım ama e, ben mecbur değilim yani göstermeye, kanıtlamaya, ispata. Olay yeri bulduğu nedir? İşte tutanaklayacak, oraya geçecek, geçiş yapacak. Zaten minareyi çalan kılıfını hazırlarmış. Ben ona göre kaftanını hazırlamadan o işe girişmem zaten. Ben babama, dedeme, atama saygılıyım. Ülkeme saygılıyım. Tüm dünyada saygılıdır. Herkes başarılı olmak ister. Başarılı olanlardanız. Karışmama taraftarıyım. Laktozsuz, laktolu falan böyle konulara ben girişmiyorum. Herkesin halası, dayısı, yeğenleri var. Sevdikleri var. Belli de etmez. Ama biz adamı öldürtürürüz yani. Sen laktosuza hamsiden girip lahanadan kırmızı lahana falan filan, biz Karadeniz yiyip içelim, eğlenelim. Biz Kore'yiz, biz Almanya'yız, biz Laz'ız, biz Çerkeziz. Ben e, affedersiniz adamın amına koyayım. Ben demem şuralıyım buralıyım. Ben dünyanın her yerindeyim. Sen de kimsin amına? Tüm dünya sağlığında yiyoruz içiyoruz. Deliliğin gereği yok ki. Herkes adam gibi yiyor içiyor. Laktozsuz laktolu. Sen ne zaman bayende benim elimden geçtin?
Evet.
Sen benim rektörlüğümden, benim ofisimden, yazıhanemden ne zaman geçtin? Kaldı ki dünyaya geç. Sen beni geçmeden konuşma zaten. Ama şikeli yapmışsın gidiyorsun. Ee, Cihangir Göktaş'ın da tıbbi konusu var. Dünyaca biliniyor. bin dokuz yüz seksenden beri. Ayıp da değil. Sünnetime denk geliyor. Sünnetçiliğime denk geliyor. Tıpta ben de varım.
Herkes serbest. Menfaatsiz, hazine müsteşarlıklı, hazine zebil, tüm dünyayı da ödüyorum. Herkes serbest. İstediğinde lakırdısını da yapabilir. Hiç sorun yok. Ama e, geçmişi merak ediyor. Geçmiş öyleydi. Doğru söylüyorlar. Çatlı çıkmış yok Biden'a diyor biz anlarız Biden sen çatlısın sen. E, kim olursan ol. Ben çatlı değil tanımam mesela ama her devletin bir çatlısı vardır. Balıkesir Susurluk olayı o zamanlar ünlüydü. Ben de evimde oturuyorum. Elektrik su faturamı ben param olduğu halde ödeyebiliyorum. Dünya ödeyebiliyor da çatlı diye birileri çıkıyor bizi engellemiş oluyor. Olmaz. Görev bize düşüyor. Dünyada kime düşecek? Kennedy ailesine düşmeyecekti. Ben, benim emrinde olduğum paşalara düşmeyecek. Ben gidip paşamla konuşmam ki. Paşam ben iş bitireyim diye. Zaten birbirimizi tanıyoruz, paşa olmuşuz. Öldürtürürüz, bu kadar basit. elli katriler misli alsın dünyanın alacağından. Adam gibi, daha adam gibi, daha adam gibi yaşasın lütfen, öldürsün. Bu kadar basit. on ay yaşayacak yaşasın, yüz ay yaşayacak. Öderiz dünyayı. Biraz biraz imzamı atarım, öderim.
Yani her şey bir imzaya bakıyor değil mi Cihangir abi?
Yani geri, tabii canım, gerisine bakmayız ki. Sen Ecevit'sen Ecevit'sin, Süleyman, Süleyman kim olursan. Süleyman Demirel'sen Süleyman Demirel'sin. Benim tıbbiyetime ben konuşup sesimi tüketmek zorunda değilim ki. Mesleğin ana kuralı bu zaten. President, president o koltuğa oturuyorsun. Dünya president, president diyor. Adam öldürteceksin zaten. İlk görev bu. Önüne gelen evrak. Niye adam öldürttürüyorsun? Evrak eksik. Mühürü eksik. Kaşesi patenti eksik. Ne olur peki? Eksik olunca dünya ekmeğini yiyemez. Bir öğünü eksik olur veya ki haram katılır bir öğün fazla içine. Öldürttüreceksin adamı, ortadan kaldırtacaksın. Soytarılığın gereği yok. Buradan sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz.